Merhaba arkadaşlar. on iki Temmuz Salı Beverley altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için yedili plasenin birinci ayağı yedi, üç, bir, dokuz. Yedili plasenin birinci ayağı yedi, üç, bir, dokuz. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak beş, üç, altı, yedi, on iki, iki, sekiz. Birinci ayak beş, üç, altı, yedi, on iki, iki, sekiz. İkinci ayak dört numara tekimiz. İkinci ayakta dört tekimiz. Üçüncü ayak dört, beş. Üçüncü ayak dört, beş. Dördüncü ayak altı, dokuz, yedi, bir, dört, beş, iki, on. Dördüncü ayak altı, dokuz, yedi, bir, dört, beş, iki, on. Beşinci ayak, beşinci ayak hepsi sıralamam altı, iki, bir, sekiz, üç, beş, dört, yedi. Beşinci ayak altı, iki, bir, sekiz, üç, beş, dört, yedi. Son ayak üç, iki. Son ayak üç, iki. Beverley tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.